Kitle fonlaması konuşarak devam edeceğiz programa. Fonbulucu kurucusu Hakan Yıldız bizlerle birlikte sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Duygu Hanım. Çok teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ederiz katılımınız için. Şimdi yeni bir yatırım aracından bahsediyoruz esasında kitle fonlaması ile ilgili. Özellikle hem girişimci hem de yatırımcılar için konuşalım. İki taraflı ne gibi avantajları var?
Aslında bu tabii bir yıl önce hayatımıza dahil oldu. Yeni bir sermaye piyasası aracı aslında.
Hı hı.
Burada tabii ki borsaya kote olan şirketler gibi veya ilk halka arzlar gibi mini pay arzları yapıyoruz biz. Girişim şirketlerinin geleceğine inanan yatırımcılar burada girişim şirketlerinden dilediği miktarda pay alarak onların geleceklerine ortak oluyorlar. Tabii girişimcilik için de bu çok çok önemli bir konu. Çünkü finansa erişimin, finansa düşük maliyetli erişimin aslında neredeyse tek yolu diyebiliriz kitle fonlaması. Ve bir yıldır da geldiğimiz noktaya baktığımız zaman oldukça memnuniyet verici. Halkımız artık kendi girişimlerine finansman sağlıyor. Girişimler çalışıyorlar, üretiyorlar, istihdam sağlıyorlar. Son bir yıl içerisinde 100 milyon liralık bir fon toplamayı başardık. Daha çok yeni bir sistem olmasına rağmen oldukça önümüzdeki dönemi de işaret eden rakamlar bunlar.
Hı hı.
Tabii burada kitle fonlamasının regüle olması, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından bir yasal zemine kavuşturulması, sistemin içerisinde Merkezi Kayıt Kuruluşu, Takas Bank, E-Devlet gibi paydaşların olması da hem halkımıza güven verirken hem de girişimciler için de özellikle kurumsallaşma yolunda çok büyük faydalar sağlıyor.
Evet. Peki nasıl bir sene geçti? Yani bu yıl içerisinde toplanan yatırım boyutu nedir? Fon miktarı, fonlanan girişimci sayısı gibi hususlarda neler söylenebilir?
Tabii hemen verebilirim. Bir yıl içerisinde 1,5 milyar liraya yakın bir fon talebi oldu bize ulaşan girişimcilerden.
Hı hı.
Bunlar toplamda 2600'ü geçti girişim başvuru sayısı. Tabii bunların içerisinden hazır olanlar ve hazır olmayanlar diye ikiye ayırabiliriz aslında. Hazır olanları biz pay arzına açıyoruz. Bunlara kampanya diyoruz. Şu ana kadar 50 kampanya yayınladık. Bunların 37 tanesi başarıyla fonlandı. Şu anda aktif olarak da devam eden kampanyalarımız var. Burada tabii başvuruların yapılması ve hazırlık süreci 3 ila 6 ay gibi bir süre alıyor girişimciler için. Bu sürenin sonunda da kampanyaya çıkıyorlar ve binlerce Yatırımcıyla bir anda buluşma şansları oluyor. Tabii burada görünürlükleri arttığı gibi doğrudan yatırımı çok hızlı alabiliyorlar. Dediğim gibi geldiğimiz noktada 100 milyon liralık bir fonlamaya ulaştık. 2023'te de hedefimiz artık milyar liralık fonlamalara çıkmak. Tabii burada ilginç rekorlar da yaşandı. İşte 85 dakikada bir girişimimiz 2.7 milyon liralık bir fon toplarken 327 dakikada 10 milyonun üzerinde bir fon toplayan başka bir girişimimiz vardı. Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili mevzuatına göre üretim ve teknoloji girişimleri burada fonlanabiliyor. Haliyle bu girişimlerimizin şu anda 37 tanesi fona ulaşmış ve o can suyunu alarak çalışmalarına başlamış durumda. Tabii bunun istihdama da güzel bir etkisi oldu. Şu anda 312 kişilik bir istihdamın da aslında yapıldığını görüyoruz. Tutarlar arttıkça, yatırımcı sayımız arttıkça, girişimcilerin fona ulaşma tutarları arttıkça bu istihdamların çok daha yukarılara doğru tırmandığını hep beraber göreceğiz inşallah. Tabii ülkemiz güzel bir sermaye piyasası aracına kavuşmuş oldu. Burada elde edilen finansman bir borç içermediği için, bir hisse satışı söz konusu olduğu için herhangi bir maliyet de söz konusu olmuyor haliyle. Tabii bir taraftan Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda şirketlerin, girişim şirketlerinin payları kaydileştiriliyor. Bu da ciddi şekilde girişim şirketlerinin bir sonraki adıma geçmesini, kurumsallaşmaya geçmesini kolaylaştırıyor. Şu anda son derece sevindirici rakamlarla ilerliyoruz Duygu Hanım.
Evet. Peki yatırımcı neden böyle bir paya dayalı kitle fonlama hususunda yatırım yapmalı? Bu anlamda mesela yatırımcıya neler söylenebilir? Yani avantajlarını da konuşuyoruz elbette bir taraftan ama.
Tabii bu riskli bir yatırım. Öncelikle onu söylemek lazım. Tabii startuplara, erken aşama girişimlere yatırım yapıyoruz biz burada. Hatta biraz daha ilerlemiş girişimler geliyor. Özellikle seri B yatırımlar için girişimler de geliyor. Sermaye Piyasası Kurulu bize 20 milyon liraya kadar yetki verdi. Bir girişim şirketi 20 milyon liraya kadar aslında bu sistemden finansman temin edebiliyor. Tabii burada yatırımcı niye yatırım yapmalı sorusu bence doğru da ve önemli de bir soru. Ülkemizde biliyorsunuz oldukça revaçta girişimcilik ve çok iyi bir girişimci potansiyelimiz söz konusu. Çıkan unicornlara bakıyorsunuz, işte birçok kuruluşun çok kısa sürelerde 100 milyonlar, 200 milyon dolarlar, milyar dolarlar değerlemeye ulaştığını görüyorsunuz.
Tabii bu yatırımcıyı cezbediyor bu tarafta. Burada bence yatırımcının sepetine, portföyüne girişimcileri de dahil etmesi gerekiyor. Çünkü buradaki elde edilecek kazançlar gerçekten çok yüksek. Çok rahatlıkla 20x'in üzerinde kazançların elde edildiğini görebiliyoruz kısa sürelerde. Çünkü bu girişimlerin artık büyümesini haftalık takip ediyoruz. Yani o kadar hızlı büyüyorlar. Yatırımcılar için aslında bir portföy yaparak girişimlere kendi güçleri nispetinde yatırım yapmaları birkaç sene içerisinde çok rahatlıkla yüksek tutarlı gelirlerin elde edilmesini sağlayabilir. Tabii fail edebilir bu girişimler. Zombi girişim haline gelebilirler. Ama esas olan burada biz sadece bir platform olarak görev almıyoruz. Hem girişim sermayesi yatırım fonumuz hem melek yatırımcı ağımızla beraber bu girişimlerin hem finansmana ulaşması hem de ticarileşmeleri ve yatırımcısına kazanç sağlamaları konusunda da çok iyi bir takip, izleme ve raporlama sistemi uyguluyoruz. Böylelikle girişimlerin daha hızlı büyümelerini, yatırımcılarına kazanç sağlamaları noktasında da katkı sağlıyoruz. Bunun örneklerini de görmeye başladık aslında bir yıl olmasına rağmen. Son dönemlerde bir girişim şirketimize, daha önce fonladığımız bir girişim şirketimize Fransa'dan büyük bir şirketin, bir unicorn şirketin exit teklifini aldık. Yine platformumuzda fonlandıktan sonra girişimler yatırım turlarına çıktıkları zaman çok daha hızlı yatırım aldıklarını gördük. Haliyle sistem uçtan uca artık kendini de ispat etmiş oldu. Yatırımcıların da portföylerine bu sistemi dahil etmesinde fayda var diye söyleyebilirim.
Girişimciler tarafını da konuşalım. Şimdi yatırımcılar için oldukça detaylı konuştuk. Girişimciler neler yapmalı? Siz nasıl seçiyorsunuz? Hangi girişimler, hangi girişimciler biraz daha ön plana çıkıyor?
Tabii aslında baktığımız zaman teknolojinin reytingleri veya teknoloji trendleri bize başvuran girişimcileri de olumlu anlamda etkiliyor.
Hı hı.
Son dönemlerde hepimiz biliyoruz oyun girişimlerine olan yatırımları, o ilgiyi. Ama burada bir sınırımız var, biraz önce söylediğim gibi. Üretim ve teknoloji faaliyetinde olması gerekiyor bize başvuran girişimin. Ve bir hikaye istiyoruz aslında. Bu hikaye yatırımcıyı ikna etmek noktasında çok önemli. Tabii iyi bir ekibinin olması gerekiyor. Eğer yaptıysa fikrinin, girişim şirketinin iş modelinin doğrulamasını yapmasını istiyoruz. Ama gördüğünüz gibi başvurular çok yüksek şu anda. Her birine yardımcı olmak için bir danışman atamaya gayret ediyoruz kaynaklarımız nispetinde. Ve onları bir sonraki aşamaya taşıyoruz. Burada şöyle düşünebilirsiniz. Bir girişimcinin fikir aşamasından özellikle şirketleşme ve ilk faturayı kesme aşamasına kadar, hatta bir sonraki aşamaya kadar bu sistemden istifade edebiliyor. Onları private equity'ye hazırlıyoruz. Daha büyük yatırımcılarla buluşmaları noktasında Yönlendiriyoruz, destek oluyoruz. Girişimciler hızlı ulaşıyorlar fonlamaya. Ortalama 21 gün bizim fonlamamız. Bir de müsaade ederseniz dünya rakamlarından da bahsedersem belki hem girişimciler hem de yatırımcılar için ciddi bir bilgi olabilir.
Tabii ki, buyurun.
Geçen yıl dünyada 114 milyar dolarlık bir hacme ulaştı Duygu Hanım, bu sistem. Bu tutarın da yaklaşık 20 milyar doları equity crowdfunding dediğimiz aslında şu anda regüle olan ve bizim de yaptığımız sisteme geldi. %16.6 büyüyor her yıl ve çok ciddi bir artık teveccüh gösteriyor yatırımcılar. Her seviyeden yatırımcı çünkü bu sisteme dahil olabiliyor. 7/24 yatırım yapabiliyor. İstediği tutarda yatırım yapması da çok çok önemli. Haliyle kolay, hızlı bir finansmana girişimci ulaşırken yatırımcı da burada güvenli bir sistem üzerinden yatırım yapmış oluyor. Birkaç husus da çok önemli ülkemiz için. Çünkü bu dünyada bu sistemi regüle eden 8. ülkeyiz. 10 ülkede şu anda regülasyonu var. Bu da bence ülkemiz için çok sevindirici bir durum. Ve bu regülasyon sayesinde yatırımcının paraları Takasbank'ta korunuyor. Takasbank'ta emaneten tutuluyor. Haliyle devletin içinde olduğu ve ciddi bir güvenlik sistemiyle donatılmış bu sistemde girişimciler dediğim gibi hızlı ve çok düşük maliyetlerle finansmana ulaşırken ki olması gereken bu girişimcilik ekosisteminde yatırımcılar da güvenli şekilde yatırım yapabiliyor diye özetleyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz sizlere katkılarınız, değerlendirmeleriniz için.
Duygu Hanım, eğer müsaade ederseniz son bir cümle söyleyebilir miyim?
Buyurun tabii ki.
Biz tabii bu çalışmalarımızı 7 yıldır sürdürüyoruz ama son bir yıldır platformumuz fonlamalar yapıyor.
Hı hı.
Ve ayın 6'sında, 6 Ağustos'ta Cumhurbaşkanımız tarafından da en aktif kitle fonu olarak ödüllendirildik. Bunu da söylemek istedim. Çok çok teşekkür ederim ilginize.
Başarılarınız daim olsun. Bizler teşekkür ederiz katkılarınız için.